Evet sevgili Gel Al Şans Oyunları müşterileri ve Serbest Vuruş Pro ailesi. Bugün ödül yağmurunun son kartlarından birini kazıyoruz. Geçen hafta son demiştim ama bu hafta yine geldi. Elinde varmış toptancımın, getirdi. Yine aldım 200'lük olan karttan kazıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkmadı. Biraz zoom yapalım. 4, 20, 23 3, 4, 20, 23 37. 45 yok. 24 yok. 7 yok. 33 yok. 41 yok. 44 yok. 34 yok. 29 yok. 8 yok. 21 yok. 5 yok. 26 yok. 13 yok. 17 yok. 12 yok. 10 numarada yok. 43 yok. 30 yok. 2 yok. 32 yok. 19 yok. Maalesef bunda bir şey çıkmadı.